Bloomberg H T ekranlarından bir kez daha merhaba. Her pazartesi olduğu gibi aile ekonomisiyle karşınızdayız. Gözde Atasoy ben, iyi haftalar dileyerek başlıyorum ve her hafta olduğu gibi aile ekonomisinde çok değerli bir isim eşlik edecek bana. Trakya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sadi Uzunoğlu karşımda. Hocam iyi haftalar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Gözde. Gayet iyi. Sağlık yerindeyse artık gerisine bakmıyoruz.
Çok şükür hocam, bizde de aynı şekilde. Şimdi e, her hafta bir konuyu ele alıyoruz ama bu hafta böyle aile ekonomisi derken gelin en başa dönelim. Bütçeyi nasıl yapacağız? Oradan başlayalım. Ne dersiniz? Yani e, çok belli yaygın hatalar var. Ortak yanlışlar diyebiliriz aslında bu bütçeyi oluştururken.
Evet.
Bunları sizlerle birlikte konuşalım dedik bu hafta. Hani o gelir gider dengeleri yapılırken hocam nerede boğuluyoruz, nerede en fazla hatalar yapıyoruz? Size bırakayım mı sözü?
Tabii şöyle ki e, şimdi tabii bütçe konusunu defalarca anlatmaya gayret ediyorum. Anlatıyoruz da beraber değerlendiriyoruz. E, bütçenin önemini henüz tam olarak kavradığımızı düşünmüyorum. Çünkü e, genelde biz böyle gelirini giderini yazan bir e, ulus değiliz yani. Çok öyle yazmayı sevmiyoruz yani öyle kayıt e, almayı sevmiyoruz. E, dolayısıyla böyle e, ya olduğu kadarıyla işte idare edelim. Ya bunun şeyi belli işte gelirimiz şu, giderimiz bu gibi yuvarlak sözlerle geçiştiriyoruz ama artık yani içinde bulunduğumuz koşullar, gelirin artmaması, gelirlerin yeterince artmaması, satın alma gücündeki erimeler, e, mal ve hizmet fiyatlarındaki inanılmaz e, değişimler. Yani her ay farklı fiyatlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bizim aslında daha fazla bütçe yapmamızı gerektiriyor. Onun için arada böyle hatırlıyorum, hatırlatmak e, istiyoruz ki e, altını çizelim bazı şeylerin, yanlış yapmayalım, e, en azından açık vermeyelim. Neden? Çünkü son zamanlarda bu dengeyi koruyamayanlar yanlış borçlanma politikalarına girmeye e, başladılar. Hatta şöyle haberler çıkmaya başladı. Önümüzdeki dönemde işte benim bütçe tutmayacak, ne yapalım? İşte arkadaşlardan mı borç alalım, aileden mi borç alalım gibi farklı e, bir e, arayışın içine girmeye e, çalışıyorlar.
Hı hı.
O nedenle yine hatırlatalım. Bütçeyi ve bütçede yapılan hataları neden açık verdiğimizi de e, görelim. Bir de bazı şeylerin altını tekrar çizmiş olalım. Önce
Hocam nasıl bir yöntem tavsiye edersiniz orada? Yazalım mı bunu kağıtlara? Çünkü tüm aile bireylerinin de bunu görüyor olması önemli, öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi öncelikle bütçe dediğimiz şey Geleceğe dönük tasarlanan gelir ve giderlerin tümüne diyoruz. Yani bizim bütçeden kastımız bu. Geleceğe dönük tasarlanan, geçmiş değil artık, geçmiş geçmiş bitti. Bir de sürekli değişiyor. <laughs> Dün dündür e, diye hareket edelim. E, geleceğe e, dönük tasarlanan gelir ve giderlerin tümüne bütçe diyoruz. Bu niye önemli bütçe? Bir kere finansal sağlık açısından önemli. Yani sağlık diyoruz, vücudumuzun işte fiziksel sağlık, akıl sağlığı diyoruz ama finansal sağlık da e, önemli bir aile, birey açısından, aile açısından. E, acaba biz sürdürülebilecek miyiz bu gelir ve giderlerimizi zamanında e, alıp zamanında ödemelerimizi açık vermeden gerçekleştirebilecek miyiz? Bu bir kere finansal sağlıkla ilgili son derece önemli konu. Gereksiz harcamalarımızdan kurtulmamız lazım. Yani bütçe bize gereksiz aslında harcamalardan kurtulma olanağı da veriyor. Yazdığınız zaman bazı giderlerin gereksiz olduğunu anlıyorsunuz. Veya e, aniden yapılan kararlarla verilmiş plansız alışverişler e, sonucu ortaya çıkmış olan hatalarınızı da orada e, görüyorsunuz. Bir diğeri tabii ki tasarrufu teşvik ediyor. Eğer paranız yetiyorsa özellikle orta kesim ve orta üst diyelim aslında artık. Çünkü e, asıl tasarruf eden kesim üst kesim ve orta üst kesim e, dediğimiz kesimdir.
Hı hı.
Bir de tabii ki borç yönetimini kolaylaştırmak için bizim öncelikle bütçeye önem vermemiz gerekiyor. Şimdi bunun için de bir kere e, bizim gelirimizi, giderimizi net bir şekilde yazabilmemiz lazım. Örneğin aylık olarak şunda, e, bizim gelirimiz bellidir. Yani ailenin geliri aşağı yukarı e, nereden? İşte bir yerde çalışıyorsa oradan gelir elde eder. Kira geliri varsa veyahut da daha önceki tasarruflarından bir faiz geliri elde ediyorsa veyahut da işte kar payı alıyorsa bir yerden, bunlar ailenin e, gelirleridir. Bunu net gelir olarak ne yapacağız? Öncelikle yazacağız. Yani şu kadar benim gelirim var. Yani önümüzdeki üç ay, altı ay, bir yıl e, gelirlerimizi bir kere ay ay tutmamız lazım.
Hı hı.
E, önümüze yön-, çünkü geleceğe yönelik bir, e, tasarlıyoruz gelir ve giderlerimizi. Sonra ne yapacağız? Önce zorunlu giderlerimiz var. Zorunlu giderlerimiz ne olabilir? Kira olabilir. Faturalarımız olur. Gıda harcamalarımız, ulaşım harcamalarımız, eğitimle ilgili varsa eğitim harcamaları. Bunlar bizim zorunlu giderlerimiz. Zorunlu giderleri alt alta yazıyoruz. Sonra isteğe bağlı harcamalarımız vardır. Onu da başlık atacağız. İsteğe bağlı harcamalar neler? Eğlenceye ne kadar ayırdık? Tatile ne kadar ayırıyoruz? Hobilerimiz varsa hobilere ne kadar ayırıyoruz? Bunlar da bizim e, önemli harcamalarımızdır. Başka üçüncü aşama, borç taksit ödemeleri. Değil mi? Bak, kredi almış olabiliriz.
Hı hı.
Kart kullanımından kaynaklanan ödemelerimiz olabilir. E, kişisel ödemelerimiz olabilir. Bunları herkes açık yüreklilikle dile getirecek aile içinde ve bunları yazacağız. Yani her şey şeffaf olacak. Bütçe şeffaflıkla, <laughs> şeffaf, şeffaf bir bütçe e, yapacağız. Sonra ne kadar tasarruf edeceğiz o ay, onu da yazacağız. Yani onu da bir gider kalemi olarak e, görüp önce o birikimi ayırmamız lazım. Yani o geliri elde ettiğimiz zaman o kadarlık kısmı e, ayırmamız lazım. Şu kadar birikim yapacağız.
Yani sadece giderler, zorunlu harcamalar veya zorunlu olmayan harcamalar değil, paralelinde bir de aile olarak finansal hedefler belirlememiz gerekiyor kendimize.
Tabii.
Onu da bütçelendirmemiz gerekiyor.
Yani bu, evet, bunu baştan belirlemezseniz, ya kalırsa bir para e, derseniz bu sefer oraya doğru kalmaz.
Kalmaz.
O e, bir şekilde gider. Dolayısıyla onu da ayıracağız. Baştan geliri elde ettiğimiz anda onun payını da ayıracağız. Bir de acil fon için, yani herhangi bir durumda işsiz kalma durumu, herhangi bir olağanüstü harcama e, gerekebilir. Hele hele bu işsizlikle ilgili falan, evet yani işsizlik sigorta fonunda para birikiyor falan ama bunlar bizim e, tabii gelirimizin yüzde sekseni kadar bize belli bir süre verileceği için problem yaşayabiliriz. Dolayısıyla biz bir kere minimum üç ay hiç çalışmasak dahi e, harcayan, bütün harcamalarımızı karşılayacak e, bir fonu minimum üç ay ile altı ay arasında, artık o kendi durumunuza bağlı olarak bir acil fon e, oluşturmamız lazım.
Hı hı.
Onun için o fon, fon içinde ayrı bir birikim e, önermemiz gerekiyor. Bir de tabii diğer esnek harcamalarımız varsa onları e, hep beraber ne yapacağız? Kararlaştıracağız ve diyeceğiz ki şu kadar da bizim aşağı yukarı şu tür harcamalarımız var. Buna bu parayı ayıracağız. Bir kere bu bütçeye uymaya çalışacağız. Yani öncelikle kendimizi e, belli bir disiplin altında e, yönlendirmemiz lazım.
Hı hı.
Peki burada ne tür hatalar ortaya çıkabilir? En çok yaptığımız e, hata ne e, bizim? Birincisi, gelir ve gider dengesini yanlış hesaplayabiliriz. Yani e, gelirimizi doğru hesaplamamış olabiliriz. E, çünkü burada gerçekten yani ya şöyle bir para gelebilir. Hayır, gelir.
Hocam gelir doğru hesaplanıyordur da orada. <laughs> Giderde yeterince net olmuyor olabiliriz.
Ya şöyle şey de oluyor. Şimdi tabii çalışanlar için sorun yok. Gelirde bir problem yok. Gelir e, tık diye çıkar. Bir de e, özel çalışanlar için, hani kendi işini yapanlar için de e, bunu konuştuğumuz için, yani oradan bir, bir para gelecek diye bekliyorum.
Değişebiliyor.
E, beklediğim parayı yazma. Yani o gelmeyebilir. Zaten <laughs> insanlar şu anda borç ödeme eğiliminde e, değiller. Dolayısıyla gelmeyebilir. E, ama giderde özellikle e, yanlış hesaplamalar e, bizi çok ciddi anlamda problemle karşı karşıya bırakıyor. Birincisi bu. İkincisi, gereksiz harcamaları Biz ne yapamıyoruz? Tespit edemiyoruz. Buralarda birazcık e, gereksiz alışverişler oluyor. Daha doğrusu gereksiz demeyelim, plansız alışverişler. Alışveriş yapacaksınız, alışveriş yapın tabii yani. Ama plan planlayarak her şeyi geçen hafta konuştuk biliyorsun.
Hı hı.
Yani bir yere giderken yaz kardeşim, liste yap, listeyle git. Listesiz gidersen problem yaşarsın. Çünkü gereksiz olan şeyleri de almaya başlarsın diyoruz. Mesela yemek yeme alışkanlığınız e, haftada bir e, ise ki oraya doğru artık orta kesim haftaya bir, hatta ayda bire e, döndü. E, burada böyle arada böyle yemekler çıkarmamak lazım yani, anlatabiliyor muyum? Onlar dengeyi bozuyor. Arada böyle sürprizler dengeyi bozuyor. Yani onlara sürpriz harcama diyeceğiz artık. Onun için gereksiz harcamaları tespit edememekten kaynaklanan e, sapmalar olabilir e, bütçede. Bir diğeri de yedek e, bir fonun olmaması. Bu önümüzdeki dönem için de dediğim gibi yani gelecekte insanın başına ne geleceği belli değil. Yani e, işsiz kalabilirsin, gelirin e, düşebilir, şu olur, bir sürü şey olabilir. Dolayısıyla herhangi bir
Hocam işsiz kalmanın da ötesinde o ay hiç beklenmedik yüklü bir masraf da çıkabiliyor çok ani şekilde.
masraf da çıkabilir. Tabii yani bu sağlıkla ilgili de olabilir değil mi yani?
Dört tane lastik değiştirdim, hiç sormayın.
Yani bu olabilir, yani sağlıkla ilgili olabilir veya e, işte çocuğunuz varsa çocuğun e, okuluyla ilgili bir gideriniz olabilir.
Hı hı.
Böyle bunun için zaten bir birikim fonunuz varsa en azından bütçeniz bozulmayacaktır. Yani dolayısıyla e, bu yedek e, birikim veya da yedek acil fon dediğimiz bir fonun bulunmaması gerçekten ciddi bir e, problem. Bir de diğer e, konu borç yönetiminde hata e, yapmamamız gerekiyor. Bu hatalar bizim e, bütçemizi ciddi anlamda zedeliyor. Nedir e, bunlar? Örneğin kredi kartı borçlarını zamanında ödemek. Burada asgarisini ödeyelim. Gerisi işte efendim ya faizini erteleriz, taksitleri uzatırız, şunu yaparız, e, işte ne olacak ya bunun maliyetine katlanalım dediğimiz zaman kredi notumuzun düştüğünü unutmayalım. Dolayısıyla oradaki kredi kartında mümkün olduğunca yani e, hepsini tabii ki o ay gelmiş olan ödenmesi gereken tutarı ödeyelim. E, onun üzerinde çok yüksek faiz maliyetleri binmeye başlıyor daha sonra. O nedenle e, hem faiz maliyetinden kaçınmak hem de yani e, boşu boşuna böyle sürekli e, borç içinde yaşamamak için bir kere mutlaka tabii kredi notumuzun da düşmemesi için bu kredi kartı ödemelerimizi ciddi anlamda böyle çok yakından izlememiz e, gerekiyor.
Hı hı.
Veya faiz ertelemeleri varsa neler neler bunlar, işte faizleri erteleyelim dedikçe onun üzerine e, biniyor.
E, işte kontrolsüz taksitli alışverişler yapabiliyoruz. Böyle cazip geliyor bir şey. Ya işte taksit yapalım mı? Ya yapalım hadi e, diyoruz. E, o bizim kontrolümüzün dışına çıkmaya başlıyor. E, biraz önce bütçeyi yaparken söyledik ya, hani e, her şeyi yazın e, diye, bütün işte o zorunlu isteğe bağlı ödemeler, borç taksit ödemeleri falan, işte bunların dışına kaymalar buradan e, kaynaklanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla borçları ve taksitleri mutlaka bütçeye dahil etmemiz lazım. Eğer borç ve taksitleri buna dahil etmezsek zaten bütçe orada parçalanmaya e, başlıyor. Bir önemli konu da şu: aile içinde şeffaf bir bütçenin yapılmaması. Yani biz orada biraz aile içi iletişimsizlik nedeniyle kopmalar e, yaşıyoruz.
Ne demek hocam bu?
Yani, yani
Biraz detaylandıralım mı bunu şimdi? E, bütçe evdeki herkesin meselesi. Daha çok bu sabit giderler için değil ki de belki o iletişimsizlikten siz şurada yakınıyorsunuz. Hani o zorunlu olmayan harcamalar tarafında yeterince e, dürüst bir iletişimin olmaması mı problem yaratıyor?
evet, evet, tabii ki. Yani şöyle, e, ya aklıma gelmemişti. Ya bir şey alacaktım. Yani tabii e, çok kızacaklar bana da, e, erkekler için de örnek vereyim.
Kızdırmayın hocam kimseyi.
Yani şöyle şey yapalım. Er, erkeklerden örnek vereyim daha iyi. Kendi üzerime almayayım.
<laughs>
Mesela arada ya arkadaşlarla durup dururken haftada bir giderken veya ayda bir giderken yemeğe durup dururken hadi arkadaşlar ya şuraya e, gidiyoruz. E, canım istedi. Tamam da yani bu senin canın istemekle ilgili bir şey değil. Eşim var, çoluk çocuğum var. E, hepsini düşünerek e, bu bütçede sen de kendi disiplinini, öz disiplinini sağlamak durumundasın. E, başkalarından disiplin istiyorsan bunlara bağlı kalalım, aman harcamalarımıza bağlı kalalım diye herkesin işte harçlığını veriyorsun. İşte efendim e, kim ne kadar harcı, çocuklar için belli bir disiplin öngörüyorsak bunu kendimiz için de aile bireyleri, yani para getirenler diyelim eve, onlar da kendi o disiplini ne yapmak durumundalar? Sağlam, e, sağlamak durumundalar. Yani ben bunu yazmayayım da aradan bir yerden e, sıkıştırırız. Şöyle bir şey alayım. Yani bir e, mesela kadın için de işte gömlek alayım veyahut da bir fondöten alayım ya işte e, kendime aa, kalmamış. Hayır. İşte o plansız şeyler kalmamış. Ay, acil e, böyle bir şey. Ya, tamam, olağanüstü durumlarda ortaya çıkabilir. Tamam, çok acil e, olabilir. Zaten ona ne diyoruz biz? E, beklenmeyen harcamalar diyoruz. Acil bir şey çıkmak için de ona da bir bütçe ayırıyorsunuz aslında.
Hı hı.
Ama e, bunun dışında böyle yani keyfe keder bir takım harcamalarla disiplini siz bozmaya başlarsanız ve bunu da aileye söylemezseniz, bu da sizin kredi kartına yansımaya başlarsa, borç taksiti olarak size yansımaya başlarsa, işte orada bütçe belli bir süre sonra ne yapmaya başlıyor?
Hadi ya boş ver, ne yapacağız bütçe yapma. Aslında ayda bir bütçe toplantısı yapmamız lazım. Yani nasıl, yani hükümet nasıl böyle orta vadeli programlar, bütçeler çıkarıyor, şey yapıyor.
Ben o bütçe toplantısında fondötenin acil bir ihtiyaç olduğunu herkese inandırabilirim hocam.
Ya e, bir şey, ben sadece örnek verdim bak, hiç bilmediğim bir şey hakkında konuştum şimdi. E, <laughs> yani onun için dedim ya kızmasınlar diye böyle e, böyle masum bir örnek vermeye çalıştım da onun için. Şey fondöten şeyi gibi geldi.
Peki o toplantılarda, bütçe toplantılarında, yok şaka yapıyorum hocam, niyetinizden hiç şüphe olur mu?
Çok masum geldi.
O aile bütçe toplantılarında o zaman yakın gelecekteki planlar da biraz konuşulmalı. Ben şunu yapmayı düşünüyorum değil mi? Yani şu kursa gitmeyi istiyorum, şu tatile gitmeyi planlıyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Bunlar da çünkü borç ve taksitler gibi bütçeye dahil edilmeli gibi anlıyorum ben.
Şimdi kesinlikle. Şimdi orada e, şöyle bir şey oluyor. E, örneğin e, işte benim kızım diyelim, ben kendimden örnek vereyim. E, bir yere gidecek. Yani bana en son e, son dakikada söylüyor. Aslında bu anlaşma işte e, iş yerinde anlaşmışlar, arkadaşlarıyla e, konuşmuşlar veyahut da işte staj yapıyor şu anda. Anlaşıyorlar. Bir şey yapalım. E şimdi son dakikaya kaldığı zaman bu sefer uçak bileti, otel, bu tür e, şeylerin maliyeti de ne olmaya başlıyor? Yükselmeye başlıyor. Dolayısıyla bu tür e, planlamaları e, önceden veyahut da anlaşma daha böyle hani konuşulduğu anda e, bu e, size gelmiş olsa, e, aileye gelmiş olsa e, unutuyor mesela e, çocuk veya biz unutuyoruz ya. Biz de aynı şeyi yapabiliyoruz.
Tabii.
Konuşuyor, bir yere gitmem gerekiyor. E, yani unutuyorum. Son dakikada aa, ben uçak bileti almam gerekiyordu veya otelde yer ayırmam gerekiyordu. Şu- e, veyahut da acil bir şekilde ya arabayla gideceğim. Aslında bu sefer servisi erken almak e, durumunda kalıyorsun. Yani orada gereksiz ve plansız bir takım harcamalar ortaya e, çıkabiliyor. Dolayısıyla aile eğer ayda bir oturup zaten bunu yap- konuşmaya başlarsa, ya önümüzdeki ay, ay ne yapıyor, ne yapacağız, ne e, nereye gideceğiz, işte yazın tatilimizi nerede planlayacağız? Mesela şimdi e, işte gelecek yazın tatilini şimdiden e, pazarlama e, e, almaya kalkarsanız bir kere indirimler ne yapmaya başlıyor? Kışın indirimler başlıyor. O indirimli dönemde aldığınız zaman ertesi yıl tatil yaparken en azından büyük bir problem yaşıyor. Yani bir fiyat şoku yaşamıyorsun. En azından fiyatı biliyorsun. Eğer yapabiliyorsan planını yapıyorsun. Yoksa o günün koşullarında çok daha büyük maliyetlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bu da işte nereye gideceğiz? E, iletişimsizlik. E, çocuklar e, son anda diyor ki ben oraya gitmem. E, e, diyebiliyor. E, ben arkadaşlarımla şuraya gideceğim e, diyebilir. Yani tabii büyük yetişkinler için söylüyorum e, bunu. Yoksa yani e, küçük çocuklar için böyle bir şey zaten söz konusu değil. Yani e, akıllarına şey kaçırmayalım şimdi. E, böyle bir şey yok çocuklar, yani eğer çocuk izliyorsa. Yani büyüklerle beraber gidiyorsunuz. Tabii onlar da sizin fikrinizi alıyorlar. Dolayısıyla nereye gideceğinizi sadece herkes kendi konforunu düşünmeyecek. Herkesin konforunu düşünecek şekilde bir tatil planlamasını baştan yapıyoruz.
Ağzınıza sağlık hocam.
<laughs> Dolayısıyla Dolayısıyla e, burada herkes e, ne yapması gerekiyor?
<laughs>
O bilinçle hareket edip önümüzdeki dönem ne yapacak, ne tür e, harcamalar yapacak, bunu e, yapacak.
Hı hı.
Eğer bu bütçeyi sürekli takip ederseniz sapmaların da nereden geldiğini çok iyi görürsünüz.
Hı.
Örneğin bir ay mesela elektrik faturasında inanılmaz bir patlama oldu. Acaba bu nereden kaynaklanıyor? Yani bu gerçekten elektrik fiyatlarında yani bir artış mı var yoksa bizden kaynaklı bir problem mi var? Veya su e, giderinde çok ciddi anormal bir artış var. Acaba bir şey mi var? Bir kayıp kaçak mı var? Bir şey mi var? Veyahut da bizim tespit edemediğimiz bir durum mu var? Bunu en azından daha her harcamanızı bilinçli bir şekilde ne yapmamız lazım?
Evet.
Getirmemiz lazım. Ama şunu da demiyorum. Ya bu disiplin içinde böyle katı bir yani esnektir. Ee, tabii ki esnek olacağız e, buralarda.
Hı hı.
Böyle hani iki kere iki dört diye tutturmanın bir anlamı yok. E, disiplin olacağız diye. Bunları e, şey yapabiliriz. Geçişkenlikler olabilir bu harcamalar e, içinde. E, ama önemli olan e, herkesin bütün giderlerini şeffaf bir şekilde ortaya koyması. E, yani böyle birbirinden gizlemeden hareket etmesi. Çünkü ileride bir borç çıkıyor. Birisi e, birisinden borç almış oluyor. Arkadaşından borç almış oluyor. E, onun ödemesi var, sıkışmaya başlıyor. E, ben nasıl söyleyeceğim falan. E, o noktalara gelmeden olayı herkes net bir şekilde söylerse hem bu şeffaflığı, aile arasındaki dayanışmayı, sorumluluk bilincini e, artırır. O zaman işte şöyle çocuklar görmezsiniz. Ben bunu al- alacağım diye tutturan çocuk görmezsiniz. Çünkü e, o da bilir. Belli bir bütçeye uyulması gerektiğini o da bilir. Dolayısıyla ihtiyacı kadar alacağını bilir. İhtiyacı herkesin çünkü ihtiyacı kadar harcadığını bilir. En küçük çocuktan başlayarak bunu, bu bilinci verirsek herhalde daha e, farklı bir e, ortam veyahut da en azından dengeleme konusunda adım atmış oluruz diye. Ben tabii yardımcı olmaya çalışıyorum böyle bunu söyleyerek.
Hı hı.
<laughs> Tabii ki ya hocam gelirimiz yetmiyor. Tamam, zaten onun için yapıyoruz zaten.
Evet.
Gelirimiz yetmediği için, satın alma gücümüz düştüğü için zaten e, yapıyoruz.
Hı hı.
Ama Çok paranız yetse de arkadaşlar yapın bu bütçenizi. Bakın her şey e, son bütçe çok önemli.
Evet.
Acil fon. Bunu önümüzdeki hafta e, konuşalım. Acil fon nasıl oluşturacağız, neler yapacağız?
Olur hocam.
Evet, onların üzerinde de birazcık e, durmamız e, gerekiyor açıkçası.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum hocam. Bir haftada çocuklara bu bütçe işini erken yaşta nasıl öğreteceğiz, nasıl aşılayacağız, o geldi benim de aklıma. Onu sizinle programdan sonra konuşalım.
Evet, yapalım.
Çok teşekkür ederim tekrar katıldığınız için. Her zaman olduğu gibi renk kattınız.
Ben teşekkür ederim.
Noktalıyoruz bu haftalıkta aile ekonomisini Bloomberg H T ekranlarında yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.